Arkadaşlar, bugün sizlerle Kupayı Koru bölümünde görevimizi yapacağız binlik. Evet arkadaşlar, bir önceki videomda gösterdiğim gibi basket savaşı yapmıştım. Şimdi de arkadaşlar Kupayı Koru görevini yapacağım. Evet arkadaşlar, Frank'le güzel olabilir galiba. Evet arkadaşlar. Şimdi maça başlayacağız. Tablet dondu, internet gitti. Evet arkadaşlar, vurulmuşlar bana iyice. Evet arkadaşlar, şimdi başladık. Evet arkadaşlar, kupa bende. Evet arkadaşlar, kaçıyorum kupayla. Evet arkadaşlar, dondurdular beni. Vii, kupayı uçurdum. Evet arkadaşlar, birisi doğarsa o bölgede yardıma gidebilir. Ama doğmamış kimse. Evet arkadaşlar, şimdi gidiyorum, Bibi'ye vuracağım. Bibi bana vurmazsa tabii. Evet arkadaşlar, Bibi kaçtı gitti. Evet arkadaşlar, şimdi Rosa'ya vuracağız. Evet arkadaşlar, vuruyorum. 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 Evet arkadaşlar, şimdi Rosa'nın peşinden koşuyorum. Evet arkadaşlar, Bibi balonunu attı. El Primo üstüme atladı. Evet arkadaşlar, Gale Rosa'yı ittirdi. Rosa ileri gitti. Kupa Gale'a gitti. Evet arkadaşlar. Gale topu kaçıracaktı. Kaçıramadı. Ay, topu diyorum. Basket savaşına odaklandım ben de. Kupayı koru. Kupayı koruyor. Daha kupayı kendine taşıyacaktı. Evet arkadaşlar, bir şey oldu. Bir ses geldi. Vaa diye. Duyduysanız ne? Boş verin o sesi. Evet arkadaşlar, fırlattım çekicimle Frank'i. Özel gücünü. Evet, Bibi ile Rosa'yı dondurdum. Bir daha donduracağım. Boom. Boom, donduramadım Bibi'yi. Evet arkadaşlar, ben onları oyalarken Rico Gale'ı koruyor. Gale da kaçıyor. Evet arkadaşlar, 72 eşitledik. Hatta geçtik önlerine şu an kupa süresiyle. Evet arkadaşlar, internet iyice gidiyor. Evet arkadaşlar, kimseyi şimdi değemez şu an ona. Gale'a dondurdum. Evet arkadaşlar, 99 100. Evet, maç bitti. Evet arkadaşlar, bu maçı zaferle bitirdik Frank'le. Evet arkadaşlar. Şimdi ikinci zaferimizi aldık. Evet arkadaşlar. Bir tane daha maç yapacağım. Bu son maç olacak. Sonra videomuzu kapatacağım çünkü tabletimin şarjı çok az. 1. Evet arkadaşlar, şimdi maça gidiyoruz. Kapanabilir ama anında da. O yüzden arkadaşlar, maçın ortasında kesemem. Bir şey olabilir çünkü maça. Evet arkadaşlar, ya da bot oynar. Evet arkadaşlar, vuruyorum vuruyorum. Evet arkadaşlar, şu an sayı olarak onlardan öndeyiz. Evet, ama bizim kupayı taşıyan adamımız öldü galiba. Öldürüyor.
Ama 250 canı var. Evet arkadaşlar, kupayı alan yavaşlıyor mu bir anda ya? Evet arkadaşlar, kupayı alan yavaşlıyor galiba. Ama yavaşlaması da geçmiyor kupayı bırakana kadar. Evet arkadaşlar, vurdum. Olmadı. Evet arkadaşlar. Bak o El Primo da yavaşladı. Ne oluyor ya? Kimsede de aksesuar yok ki. El Primo'ların aksesuarı mı var acaba? Yok, öyle bir aksesuar yok ki. Gelecekti galiba aksesuarları yeni. Ama o aksesuarları da hemen alamazlar ki. Evet arkadaşlar. Eğer birinin El Primo'sunda aksesuarı açıksa biter işi. Çünkü şu an efsanevi bir görevdeyiz. Evet arkadaşlar, vuruyorum. Bizimki hala daha yüksek puan olarak onlardan. Evet arkadaşlar, şimdi gelene vuracağım bir tane ağzına. Şöyle. Hayır, yanlış yaptım. Yanlış yaptım. Niye ben yanlış yaptım böyle? Evet arkadaşlar, <laughs> öldü bizim El Primo'muz. Kupayı koruyacak kimse yok. Ben koşuyorum hemen kupaya. Evet arkadaşlar, Bull. Bull nerede? Bull da mı öldü? Allah, Bull. He, Bull arkadaymış ya. Evet arkadaşlar, vurduk. Evet. Evet arkadaşlar. Rosa ile El Primo'nun kavgası. Rosa kaçtı aradan. Evet, El Primo kaçıyor galiba. Kupayla. Hayır. Kupayı atmış, fırlatmış. Yo, ölmüş. Evet arkadaşlar, Gale'dan bıktım. İtiyor beni dakikada bir. O yüzden öldüreceğim onu. Evet arkadaşlar. Rosa sen kimsin? Evet, Rosa'yı da vuracağım. Kafasına kafasına. Aa, kafasına kafasına. Böyle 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 böyle. Evet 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 evet. Hadi 69 70 72. Hadi be. Hadi be. Hadi be koçbaşılarım. Hadi be koçlarım. Evet arkadaşlar, Hantal Frank'in gücü. Çok yavaş kaldırıp indiriyor şu çekici. Ben gıcık oluyorum. Ya Bull, sen niye buraya koşuyorsun? Ya Bull bul bul. Bal bal bal. Sen niye buraya koştun evladım? Evet arkadaşlar. Frank'im. Frankenstein'ım. Anam, ona verdim yanlışlıkla arkadaşlar. Ben niye verdim ona? Evet arkadaşlar, kupayı alıyoruz, kaçıyoruz. Vurdum bir tane kafalarına. Vurdum bir tane kafalarına. Evet arkadaşlar, 85, 87, 88, 89, 92, 93, 95, 97, 98, 99, 100. Evet. Hayır. Ben de niye evet durdum? Evet dedim, durdum. Evet arkadaşlar. Hadi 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 alamasınlar. Evet. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi <laughs> o maçta aldık. Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Daha fazla Brawl Stars videosu istiyorsanız eğer abone olup beğeni tuşlarını açın ve zili aktif edin. Evet arkadaşlar, bakalım dükkanda yıldız gücüyle kutu var mı? Yoktu galiba arkadaşlar. Evet, ben yanlışlıkla Dynamike'ın Aksesuarını açtım. Ve çıkabilir. Ve şuradaki Brawl Pass'teki kutumuz mega kutu ondan çıkacak. Da karakter çıkacak arkadaşlar. Evet, bu videonun sonuna geldik.